Okay, let's go.
Selamlar arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Instagram ve TikTok adreslerimizden takip etmek isterseniz, sayfalarımızı takip ederseniz sevinirim, orada da mutlu olacağım. Aşağıya bırakıyorum. Bu adreslerden takip edebilirsiniz arkadaşlar. Vallahi gidiyorum markete. Selamlar arkadaşlar tekrardan. Gidiyorum ki markete bir şeyler alayım. Acıktım. Burada şey yemeklerden artık yemek istemiyorum yani. Ah olsun. Ee, bunların fasulyesi var ya, o fasulye, pilav. Onlardan yemek istemiyorum artık. Et kısmı güzel de yani arroz feijão, arroz feijão sıkıyor yani. Bakacağım şuradan bir şeyler, ona göre kendim. Gerekirse domates ekmek yerim, ondan daha iyi. Hava soğuk bugün, buz gibi vallahi hava. Yarın artık iyileşiyor görünüyor. Zona Sul Market. Şuradan bir bakalım ne var ne yok. Ne yiyebiliriz? Kavun mu alsam? Karpuz ne kadarmış? Bir tane karpuz yedi real. yedi seksen dokuz. Orayı temizliyor diye o taraftan geçmek istemedim ama yapacak bir şey yok. Yani domates, domates, domates. Ha. Tomato fonto kilosu on sekiz lira. Bunun küçükleri vardı ya. Ama bu tatlı domates, güzel domates. Aa, şu küçükler. Tomato sweet diyor arkadaşlar buna. Tomato sweet ne kadarmış? sekiz realmiş. Bir tane bunlardan alayım. Aslında şu da daha büyük ama bu öyle lezzetli midir ki bu? Bu lezzetli midir öyle? Değildir yani. Lezzetli olsun istiyorum. Bu altı yüz gramı dokuz lira. Şunlar daha lezzetli oluyor ya, kıtır kıtır çıtır çıtır. Bir tane bunlardan alayım. Başka başka başka. Biber var mı? Biber açayım. Var da. Ha. Bizim biberlerden değil bunlarınki de. Farklı biberler.
Neredeydi biberlerimiz? Heh. O pimento diyor. Kilosu otuz dokuz lira. Şu da aynı. otuz dokuz lira. Boş ver hadi kırk lira kilosu. Bir kilo alacak değilim yani, yani ama yine de gerek yok. Zaten bizim biberler gibi de değil. Öyle güzel değil yani. Başka burada azeitona zeytinyağları arkadaşlar. Oliveira altmış lira. Çok kaliteli ama bu. Bir de bu markette pahalı aslında yani. Bu biraz, bu marketler lüks biraz. Sonra market. Başka da market yok yakınlarda. Mecburen alıyoruz. Bakın Costa Beniş var. Şu buranın indirim kartı varsa kırk dokuz reale denk geliyormuş. Bende var yani. Evet. Dilimlenmiş sucuk mucuk ama bunlar bunlar genelde domuz oluyor. Bunlar domuz oluyor arkadaşlar. Onun için gerek yok. Ben domuz yemiyorum. Zaten etlerin renginden belli, dikkat ediyorsanız. Domuz oldu bembeyaz yani. Belki şunlar olmayabilir de onlardan da emin değiliz, onun için almıyorum. O gün sahilde mısır satıyordum. Birisi geldi, Türkiye'ye gitmiş, sucuk sucuk diyor. Sucuk yemiş arkadaşlar var ya. Adam bayılmış sucuğa. Şuradan şey alayım ya. Peynir, zeytin, meytin alayım. Bakın şu Azeytona'dan alacağım. Oy. Şu peynirlerden mi alsam bir tane ya?
Obrigada.
Oi. Uh, cinco reais de azeitona verde temperada, favor. Sim, favor. Esse cada uma dez reais. Cada uma dez reais. Esse. Esse.
Nasıldır acaba ya? Neyse, onu sonra deneriz. Bakın burada şu mantılar varmış. Bunları alıp yapabiliyorsunuz. Şeyde var ya, bu Gürcistan'da vardı bunun büyükleri. Şunları. Şunları. Obrigado. Başka bir şey var mı ya? A cinco reais mozzarella favor. Adam böyle öyle bir hareket ediyor ki sanki keren işi yapıyormuş gibi. Bakın şunlar da peynir. Bunlar dün beş liraydı aslında. Bunları keju. Şey yani adı neydi? Mozzarella. Mısır satarken onlardan istiyorlar, satışları artıyor yani. Alıyorum ben. Son zamanlarda almaya başladım daha doğrusu. Bir de gideyim ekmek alayım şuradan. Obrigado. Gideyim baba bir de ekmek alayım. Gideyim. Ekmek var mı? Var. Oi, boa tarde. A cinco pão, favor. Fazla alıyorum akşam da bir şeyler yerim diye. Bizim oralarda bu ekmeklerden yok. Obrigado. Sanırım başka da bir şey kalmadı. Bu kadar yeter herhalde. Sepet almazsan işte böyle olur. Neyse domates düştü de kapalı ya, sıkıntı yok. Başka şöyle bir tur atayım bakayım alacağım bir şey var mı? Meyve suları arkadaşlar kartonda olanlar çok ucuz. Plastikte olanlar çok pahalı burada. Tersi miydi aslında? Plastikte olanlar ucuzdu galiba. Ama o şekilde bir şeyler yani. Bakayım şöyle. Red Bull on üç real yazmış. Bak hiç önüne bakmıyor abi. Hiç yan yan gidiyor. Yürü. Yürü artık yürü.
Bakayım şöyle şöyle şöyle. Şunlar da peynir falan ama onları sevmiyorum ben. Ben sevmiyorum onları. Nasıl porsiyon? Beyaz peynir. Otlu peynir de var bak. Otlu peynir. Bunun fiyatını yazmamış ama şeylerin üzerinde yazıyor ama görünmüyor burada. Başka alacağım bir şey var mıydı benim? Eski kaşar bunlar biliyorsunuz. Mesela şu kaç? yüz, yüz doksan gramı yirmi beş liraymış. yüz doksan gram yirmi beş. Bak kaliteli et arkadaşlar buradakiler, görüyor musunuz? Dana et. Şunlar balık. altmış lira balık. Ama ne kadar? İçinde yani bir buçuk kiloya yakın var galiba. Tam göremiyorum ama. Yok. altı yüz gram. Bakın buranın etleri kaliteli. üç yüz altmış beş gramı yirmi dokuz liraymış. otuz lira. üç yüz altmış beş gram. Bunlarla var ya mükemmel mesela. Şununla mükemmel şey olur. Sote. Kıymalar var. Kıyma kaç gram olduğunu yazmıyor ama yirmi beş lira. Ne kadar olduğunu yazmıyor. Yarım kilo galiba. yirmi beş lira. Şunlara bakmıyorum ben. Bunlar midemi bulandırıyor. Çok kötü bir görüntüsü var. Ha, bunlar domuz zaten. Şunlar inek ama öyle kaliteli değil. Antarktika şu guarana tanalar. Bunlar çok ucuz burada. üç lira. üç buçuk lira. Başka, başka, başka. Çikolatalar çok pahalı. Ama çok lezzetli çikolata bunlar. Reçeller var. Bak çilek. Aa, çilek yazmış bir de. O ne lan? Kuşburnu diyor. Türkiye mi? Türkçe mi yazıyor lan? Aman yarabbi. Kuşburnu marmelatı yazıyor. Türkçe yazıyor lan. Bakayım Made in Türkiye mi? Aynen. Menşei Türkiye bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Menşei Türkiye. Türkçe yazıyor ya. Nasıl şey yaptım? Al, İlk defa gördüm burada bunu ben. Türkçe yazısı olmasa fark etmeyecek. Çilek reçeli. Ne kadarmış? Metin Morango. İşte lan bir tane ondan mı alsam? üç yüz altmış yirmi real. Onu alırız. Şimdi, şimdi aldım alacağım yani. yirmi realmiş. Abi mükemmel ya. Alsam mı lan bir tane?
Ne var başka? Çilek reçeli, çilek reçeli, çilek reçeli, kuşburnu marmelatı. Kuşburnu marmelatı ve çilek reçeli var arkadaşlar. Vay be, Türkiye'den gelmiş abi, görüyor musunuz? Çilek reçeli. Darısı diğer şeylerin başına. Türkiye'den Türk yiyeceklerimizin başına yani. Bakın şey var, Suriyeli ekmekler var arkadaşlar. Suriyeli ekmek var ya. Ha. Adamlar Suriyeli ekmek satıyorlar bak. Bak bunların hepsi Suriyeli ekmekler. Kaç tane var içinde? Ee, üç yüz yirmi gram yukarıdaki on yedi real diyor. Aşağıdaki de üç yüz yirmi gram on beş real. Suriyeli ekmekler buraya kadar ulaşmış. Başka var mı Türk bir şeyler ya? Türk lezzetleri. O şeylerden alacağım galiba. Şu anda elim dolu olduğu için çekemiyorum da o alamıyorum da yani. O çilek reçelinden alacağım. Başka bir şey var mı Türk olan? Bunlar Türkiye'de kaç para arkadaşlar bu reçel? üç yüz yirmi gram. Şey üç yüz altmış gram. on sekiz real diyelim. üç yüz altmış gram on sekiz real. Bak işte al. Görüyor musun? Bunların arroz feijão dedikleri şu kırıp siyah fasulye. Hiç beş para etmez. Ben şunlardan yapıyorum yaptığım zaman mükemmel beyaz fasulye var ya bizim. Bunlar. Bizimkiler güzel abi. Arroz feijão, arroz feijão. Başka. Şaraplar pahalı. Şarap var arkadaşlar, size şarap göstereyim. altmış dokuz lira mesela. Kasaperin. Şaraptan anlayan var mı bilmiyorum. Ben anlamam. Vinho diyorlar burada da şarap arkadaşlar. Mesela şunlar var. yirmi dokuz lira. Bu tarafta beyaz şaraplar var. elli lirayla. Ortalama işte fiyatları bunlar. Hep burası şarap. Mesela ne var başka? Hiçbirini bilmiyorum bu şekilde. Kaşasa. Bunlar kaşasa. Ha, Chivas. on iki yıllık Chivas. yüz otuz dokuz buçuk lira. yüz kırk lira. Ama bu şeyi kaç? yedi yüz elli milimi. Şu da bir litreli yüz seksen dokuz lira. bir litreli yüz seksen dokuz lira Chivas. Başka ne var? Balantin var. Viski yedi yüz elli milimi yüz yirmi dokuz lira. Jim Beam var. yüz yirmi dokuz lira yine aynı şekilde.
Ben neyse şeyimi alayım. Adı nedir? Reçelimi alayım. Gideyim reçelin, çilek reçelinin dibine dibine vurayım arkadaşlar. Bunları alayım, ben yine çekerim size. Neredeydi reçellerimiz? Burada çilek reçel alacağım kendime vallahi. Kıyacağım. Öyle ben espri yapıyorum bazen de yani sonuçta yiyecek paramız var çok şükür. Yani aç değiliz, açıkta değiliz. Ben öylesine espri olsun diye söylüyorum bazen. Bak şunlar da galiba bunlar ama bunlar bizdeki lezzet gibi olur mu olmaz mı bilmiyorum. Bunlar Türk değil. Şunlardan alayım, kendi bildiğimiz lezzetten alalım. Evet arkadaşlar, aldım reçelimi. Çıktım vallahi yani. Şimdi gideceğim eve. O üç yüz altmış gramı da bitirebilirim yani. Hasret kalmıştı. Böyle Türk ürünleri olsa ne güzel işte. Ne kadar iyi olacak. İlk defa gördüm. Ben normalde her gün o markete gidiyorum. İlla ki bir ihtiyacımız oluyor falan. Sonuçta iş yerimizin yanı falan. Evimizin yanındaki market. Hiç görmedim bugüne kadar. Olsa gör, dikkatimi çekerdi. Ama ilk defa gördüm. Kaçırır mıyım bu fırsatı? Şimdi gideceğim, gömeceğim valla. Başka hiçbir şey yemek istemiyorum. Sadece onu. İnşallah en yakın zamanda diğer Türk ürünleri de gelir buralara. Biz de doya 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 yeriz yani. Bunların arros feijão'na şey yapmak zorunda kalmayız sürekli sürekli. Talim etmek. Ya so-, e, şimdi diyeceksiniz evde ye yemeğini. Ya her zaman da evde olmuyor ki yani. Şimdi tamam hadi eyvallah. Bugünlerde evdeyiz, yapalım edelim yiyelim ama genelde dışarıda oluyoruz, çalışıyoruz, yorgun oluyoruz yani. Gelip yemekle falan uğraşmak da bir daha sıkıntı. Zor geliyor yani kısacası. Biraz da huy edindik Brezilyalı kankalarımızdan, Brezilyalı kardeşlerimizden. Buradakiler pek evde yemek yapmıyorlar, hep dışarıda. Onun için bu kadar çok abur cuburcu var yani. Bir de geçen gün bir abimiz yazmış, hani ben sen Brezilya'yı seviyor musun sevmiyor musun ben anlamadım ki, bir seviyorum diyorsun bir sevmiyorum diyorsun demiş. Ben hiçbir zaman Brezilya'yı sevmiyorum demedim ki. Ben her zaman söyledim Brezilya'yı seviyorum. Olumsuz yanları var dedim. Evet eyvallah olabilir. Ama ben seviyorum dedim. Yani bunu anlamak bu kadar zor mu? Bilmiyorum. Bir öyle diyorsun bir böyle diyorsun demiş. Videolar hepsi duruyor. Bakabilirsin. Hiçbir zaman ben Brezilya kötü demedim. Ben Brezilya'yı seviyorum. Hatta ne demişler? Doğduğun yer değil doyduğun yer demişler. Eyvah, tamam hepimiz Türk'üz. Biz de Türk'üz ama şu anda ben burada yaşıyorum. Burayı seviyorum. Kendimi buraya ait hissediyorum. Ve ne bileyim yani kendi hani memleketimde gibiyim yani burada. O kadar da zaman geçti. Bir de alıştık hani. Ha, tam olarak öğrenmesek de diline alıştık, kültürüne alıştık, insanlarına alıştık. Onun için bana rahat geliyor. Ben seviyorum Brezilya'yı. Brezilya'yı terk etmeyi de düşünmüyorum yani. Kendime Brezilya'da bir hayat kuracağım. Kurmaya çalışıyorum daha doğrusu şimdiden. Ki bunu da er geç başaracağıma inanıyorum.
Ay, bunu da söylemiş olalım, belirtmiş olalım. Ablacığım önüne bak ya. Bugün pazartesi ya. Şeyle çıkayım dedim. Asansör var. Merdiven çıkmak istemiyorum vallahi. Gidip asansöre bineceğim, çıkacağım. Bundan sonra da bir daha evden dışarı çıkmam herhalde yarın sabaha kadar. Yatarım, takılırım. O kamera abla abimizin gönderdiği kamerayı ayarlamaya çalışacağım. Onun bir uygulaması varmış galiba. O uygulamayı indirip şey yapacağım. Ondan sonra eğer ayarlayabilirsem inşallah videolarda o kamerayla çekeriz. Daha güzel olur. Koca telefonu böyle elimizde dolaştırmaktansa o daha bir iyi olur diye düşünüyorum. Onu ayarlayacağım yani. Belgesel izlerim. Zaten ben genelde hep belgesel izliyorum. Yine izlemeye devam ederim. En son da şeyi izliyordum hatta. Bu e, Umman falan var ya, o taraflar, Yemen, Umman. O tarafları izliyordum. E, Best Documentary diye bir şey var. Kanal var. Oradan izliyorum arkadaşlar. Hoş oluyor. Açıyorum böyle. Bazen onları izlerken böyle uykuya dalmış oluyorum. İçim geçmiş oluyor yani. Sonra uyanıyorum. Bir şeyler yiyorum, içiyorum, takılıyorum. Soğuklarda hiç dışarı çıkmak, bir şey yapmak istemiyorum yani. Soğuklar bana göre değil. Ben soğuk insanı değilim. Bunu biliyorsunuz arkadaşlar artık. Ben sıcak hava insanıyım kardeşim. Babayı da aradık, dedik sen ne ayaksın, yarın geleceksin mi? Deli misin diyor. Yarın diyor hava aynı böyle diyor. Dedim nerede aynı böyle? Hiç de böyle değil. Yarın hava güneşli. Tamam çok sıcak değil ama güneşli yani. Dedik. Geçen gün de mesela dün pazar günüydü ya. Ben ona dedim pazar günü yağmurlu dedim. Yok diyor, ne yağmuru, deli misin diyor. Pazar günü yağmur yok diyor. Ben dedim bak açtım gösteriyorum, yok diyor, yağmayacak diyor. Pazar günü yağmur tek olsa iyi, bir de fırtına olmuştu. Şimdi de diyor salı günü hava kötü diyor. Güzel havaya kötü diyor, kötü havaya güzel diyor. Böyle de bir delikanlı. Şimdi ben eve gideyim, birkaç yerde arayayım. Arayayım, araştırayım, sorayım, soruşturayım. Yarın için bir tüp mısır sorunu yok da. Mısırı buluyoruz da. E, tüpe bakacağım. Şey olursa bir çuval alırım yarına. Kaldırım aldırım takılırım yani. Sıkılıyorum evde oturmaktan. Bunalıyorum Sabri abi. Bir de biliyorsunuz artık e, hedeflerimiz var, amaçlarımız, ideallerimiz var. Onlar için çalışmamız gerekiyor yani.
Bizim işimiz bu. Tam sezonda geliyor. üç beş gün daha böyle idare ettik mi zaten? üç beş gün değil hatta yani. Yarını da geçirdik mi ondan sonra hava ısınıyor tekrar. E zaten Ağustos'ta bitti mi? İlkbahara giriyoruz. Sonu yaz. Tamam, yağmurlar hani mevsim, yağmur mevsimi oluyor. Yağmurlar yağıyor ama sıkıntı yok yani, olsun. Sonuçta hava sıcak olduktan sonra buranın yağmuru mesela bir iki saat yağıyor. Ondan sonra duruyor. Yine insanlar paldır küldür sahile iniyor. Yeter ki yaz, yaz mevsimi olsun, hava sıcak olsun. O yağmurlar çok sıkıntı değil yani. <laughs> Oy oy. Dediğim gibi arkadaşlar bir önceki videoda siz de yorum, beğeni yaparak, izleyerek destek olursanız hayallerimize ulaşmamızda sizlerin de sayesinde bir adım daha atmış oluruz. Ay. Ben burada bitireyim artık. Kendinize iyi bakın. Çok da uzun olmasın. Zaten hani pek bir şey yapabildiğimiz yok. İnşallah daha iyisi olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayan arkadaşlar abone olurlarsa, bazen izliyor arkadaşlar, bayağı bir izleyen arkadaşımız var abone olmadan. Onlar belki unutuyorlar olabilirler. Hatırlatalım. Abone olursanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi haftalar diliyorum tekrardan hepinize.